Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün mücadele bölümündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yıl dönüm çeşmemiz var ve bu yıl dönüm çeşmesini ben 6 gün önceden haber vermiştim sizlere. Şimdi şöyle göstereyim. Burada kanalımızın videolar bölümündeyiz. Görüyorsunuz 6 gün önce bir video yayınladım. Dedim ki yeni gelecek dekorasyonlar, 3 tane dekorasyon paylaştım. Ve bu dekorasyonlar arkadaşlar 10. yıla özel gelecekti. Supercell'in 10 yaşına özel 3 tane dekorasyon gelecek. Ve ne zaman geleceği belli değildi ancak nerede gelecek, biz satın mı alacağız falan, ancak bunun mücadeleler bölümünde ücretsiz bir şekilde tüm Supercell oyuncularına, daha doğrusu Clash of Clans oyuncularına veriyorlar arkadaşlar. Şöyle bunları alacağız. Aynı zamanda dünkü videomda demiştim ki top basacağız bugün. Top dışında yarın ne basalım? Herkes dedi Okçu Kulesi'yle devam et, top basıyorsan onun kardeşi Okçu Kulesi devam et şeklinde 6. seviyeye kadar yükselttim bir kısmını. Bir kısmı da zaten 6 oluyor, bir kısmı da 5, böyle ilerlettim ilerletebileceğim kadar. Bugün de arkadaşlar okçu kulelerine yükleneceğiz. Dekorasyonlarımızı dikeceğiz. Mücadele yapacağız. Ve aynı zamanda arkadaşlar şurada göstereyim. Biliyorsunuz ki clashtuber.com adında bir web sitemiz var. Web sitemizde arkadaşlar köy binası 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13'lere özel düzenlerimiz var. Şimdi arkadaşlar sizlerin de kendine özel düzenleri varsa bana Instagram'dan DM yoluyla paylaşırsanız web sitemde sizin adınızı arkadaşlar paylaşabilirim. Aynı zamanda mesela hala köy binası 6 düzeni 7 düzeni bulamayanlar var web sitemde. Şuradaki alt panelde bulabilirsiniz veya arama butonuna arkadaşlar basaraktan mesela ben köy binası 11 düzenimi almak istiyorum. Şuraya köy binası 11 düzenleri yazıyorum. Düzenleri veya düzeni arkadaşlar paylaşıyorum ve köy binası 11 düzenlerim geliyor karşıma. Devamı ise hemen sayfanın altında arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle hashtag 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralamışım arkadaşlar. Beğendiğinizi alabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar ana sayfada troll düzenlerimiz var. Bir de web siteme geliyorsanız bir defalığına destek amaçlı arkadaşlar. Çünkü çok uğraştım bu web site için. Ve hemen burada reklamlar var. Bir defalığına reklamlara da tıklarsanız bana çok büyük bir destek olursunuz. Ben buradaki Türk haritasının düzenini almak istiyorum. Ben arkadaşlar bilgisayardan girdiğim için emülatörün Chrome'undan yazdım, hemen girdim. Görüyorsunuz burada tıkla hop açılsın. Ha, tabi giderken bir defa reklamlara basarsanız Google'un reklamları arkadaşlar, bir defa basıp geri çıkarsanız yani bana destek olmuş olursunuz bilgisine vereyim ben tekrardan. Buraya bunu alacağım ve hemen hızlı bir şekilde nereye yapıştıralım? Buraya yapıştıralım. Türk haritasının düzenini yaptık. Tabi Türk haritasında Türk bayrağını da şöyle. Abi tam Ankara'nın olduğu bölge U var. Neyse şuraya atalım arkadaşlar. Kaydet diyelim ve şunu etkin olarak ayarlayalım arkadaşlar. Sizler de kendi düzenleriniz varsa paylaşabilirsiniz. DM yoluyla, Instagram'dan veya iletişim kısmı var Clash of Clans'ın, hani clashtuber.com'un. Şimdi çok uzattım biliyorum. Özür dilerim. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları bir toparlayalım. Toparla toparla. Dur bunu alamıyorum. Bundan al abi. Bunu da alamıyorum. Hey, abo. Şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu al, bunu al ve gelelim direkt dikecek bak abi. Nereyi dikmek istiyorsun? Yerleştirilmemiş binalar dik abi.
Şimdi şunu biliyorsunuz artık şu köşelere dikebiliyoruz. Diktik, şöyle bir yakınlaştıralım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şöyle biraz bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. İksirle doluyor. Tıkladığımız zaman Supercell'in S'si geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Kaldırmak istediğiniz zaman depolama bölümünde arkadaşlar depo kısmına gidiyor. Şuradan göstereyim. Hemen dekorasyonlar bölümünde depo kısmına gidiyor. İsterseniz alanı çok alan işgal ediyor diye kaldırabilirsiniz. İsterseniz köy düzeninize entegre edebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bir de ne vardı? Şuradan neler yükseltebiliriz? Abi kesinlikle toplarımı ben şimdiden, pardon, okçu kulelerimi basacağım. 4 tanesini. 1, 2, 3, 4. Aynı zamanda burada kaç gün sonra inşaat, pardon, laboratuvarım bitiyor. Abi laboratuvarın şöyle bir şey yapmak istiyorum. Acaba ben burada laboratuvarı basıp inşaatçı kitabıyla bitirirsem, bakın inşaatçı kitabıyla bitirirsem ne olur? Denemek istiyorum ya, çok ciddiyim, denemek istiyorum abi. Şimdi deneyelim. Şöyle bir tane bitir abi, 7 elmasla. Hemen hızlı bir şekilde bunu basacağım. Kitapla bitireceğim abi. Kaldığı yerden devam ediyormuş. Tamam, kaldığı yerden devam ediyormuş. En azından elektromuzu artık arkadaşlar basabiliriz ve aynı zamanda bir kere daha basabiliriz. Şu an basmayacağım. Burada bir tane daha okçu kulesi basmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir okçu kulesini basalım. Şurada taktik hava uçağını basabilirdim ancak 16 milyon istiyor. Tabi eskiden 18 milyondu. Bayağı maliyetliydi arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bu arada 19 dakikamız var. Normalde yarım saat sürüyordu. Bak 20 dakikayı düşmüş altın biletin nimetleri. Ve aynı zamanda ben bir arkadaşıma altın bilet alacaktım. O kardeşimize de altın bilet alalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kullanıcı adının pek çıkmasını istemiyorum. Sol tarafta ben ona video çekeceğimi ve hesabı vermesini istemişim. Ancak o daha bana dönmemiş. Sonra alırım artık ona. Bir arkadaşımıza daha altın bilet alacağım. Çünkü çekiliş yapmıştık. Hala çekilişlerimize katılmıyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup çekilişlerimize de katılabilirsiniz. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Videolardan haberdar olamıyorsunuz bu şekilde. Şimdi biz bir... Oo, burada ligi almışlar. Yeni fark ettim abi. Lig. Buradan bir lig savaşımızı yapalım bir de. Şimdi nasıl bir köye saldır... Tekte mi kalmış abi? Şaka yapıyorsun. Abi savunmalarım bir ya. Nasıl tekte kalıyorsun? Adam resmen çuvallamış. Resmen çuvallamış. Hemen biz buradan dalalım. Tabii biz de çuvallamayalım da sonra. U, I, A nereden dalsak abi? Kaç numarayız? Bir onu 20 numarayız. Bir aşağılara dalarsak çok güzel olur. Şuradan 22'ye bakayım. 22'ye bakayım. Bilemedim. Bilemedim abi şuradan. Şuradan 23'te tekte kalmış. Böyle bir köyü var. Abi adamların değişik tasarımlı köyleri var. Şöyle 24'e bakayım. Oo, 99 abi, evlat acısı ya. Gerçekten evlat acısı. Şöyle yapabiliriz. Ben bir yukarılara bakayım. 21'e bakmadım. 21'e bakayım derken daldılar. Dur şunu bir izleyelim abi. 21'e bakayım derken daldılar. 2 seviye elektro ile dalıyor. Abi hero'ların gücüne bak. Dur bakalım nasıl alacak. Biz de elektro ile dalacağız. Kral kraliçeyi bıraktı. Tabii hero'ların max seviye arkadaşlar. Max bir köy binası 11 dalıyor.
Dondur abi, şuradaki tekli cehennemi dondursam güzel olacak. Yapma be kral. Neyse bak yeni donduruyorsun. Bak çok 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 sıkıntılı daldın. Olmaz böyle. Büyük koruyucu büyük ihtimal şeye bastı. Değil mi? Mayın geldi büyük koruyucuya. Sıkıntı yok. Şu an hemen taktik hava uçağını da aldı. Ama 3 gelmez. Zor. Çok zor. 3'ün gelmesi çok zor arkadaşlar. Hani neredeyse burada arkadaşlar tüm görevi balonlar ve hero'lar yaptı. Öyle söyleyeyim. Ve şeyleri çok geç attı. Çok kötü saldırdı. Yalnız kurt, onu da söyleyeyim mi? Gerçekten beklenmedik dışında saldırdı. Ben onun altındaki köye saldıracağım. 2 yıldız alırsak yeterlidir bizim için de. Yani alır mıyız bilmiyorum. <laughs> Korkuyorum abi. Aa, klan kalemiz eksikti. Neyse sıkıntı yok. Orduyu güçlendir. 3 seviye 3 seviye elektroyan da almak var bir de. Nasıl dalabiliriz? Şöyle bir tane salla. Bir tane şuraya salla. Bir öfke büyüsü çakacağım abi. Şuraya bir tane salla. Balonları at. Güzel. Bunu yolla. Kral, kraliçe, büyük koruyucu ve bunu da at abi. Kraliyet şampiyonluğu. Şuradan at abi öfke. O şuraya da bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma. Kraliçe abi, kraliçe niye öldüyse artık. Çok rezil aldık söyleyeyim ben. Çok rezil aldık söyleyeyim. Allah. Büyük koruyucu. Bir öfke büyüsü daha atmak şart abi. Şuraya bir öfke büyüsü daha at. Şuraya bir dondurmayı çak. Şuraya bir dondurmayı çak. Güzel. Şuraya tekrar bir dondurmayı çak. Güzel. Abi tek tek aldık. Çok üzüldüm ya. Yanlış yerden, çok yanlış yerden daldım söyleyeyim yani. Çok yanlış yerden daldım. Gerçekten çok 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 yanlış yerden daldım. Onu da belirtmek istiyorum. Aldık taktik hava uçağını da. Hani 3 gelmez, imkansız abi. İmkansız. Güzel gidiyorduk halbuki ya. Abi tekte kalmak nedir? Berbat ötesi saldırdım. Berbat ötesi saldırdım. Aslında bizim köy binası abi, biz düşüyüz ya. Hani şöyle şuraları dalıp üçlemek vardı. Neyse neyse sıkıntı yok. Sağlık olsun, sağlık olsun. Hiç önemli değil. Şuradan hızlı bir şekilde ilerletelim abi. Bir taştan ordu güçlendirmesi bitti. Var ya, içim ağlıyor. İçim içim. Hemen şuradan Basayım mı ya? Basmıyorum, vazgeçtim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan bir ordumuzu doldursunlar. Normal bir savaş yapalım. Bu arada girmişken yan köyüme şimşek hesabıma, hani köy binası 11'e geçmiş olan hesabıma da altın bilet almak istiyorum. İşlem yapılıyor. Başarıyla işlem yapıldı. Tamam, ödeme yaptık arkadaşlar 35 liraya. Buraya da altın biletimizi aldık. Şunları al, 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 al. Tamamdır. Devamını biz diğer köyde halledelim. Abi bu arada taktik hava uçağı bitmek üzere. Güzel bitsin. Burada bir inşaatçımız boşta. Acaba ne bassak? Abi ne mi basalım biliyor musun? Taktik hava uçağı bitiyor zaten. Taktik hava uçağı bitiyor. Cehennem kulesi mi? X'eyim. Bak şurada bir X'ey var. Şunu bassak 5 güne çok tatlı olur. Neyse şunu şimdi basmayalım. Biz diğer köyümüze geçelim. Burada çok güzel bir köy var. Ancak abi bir şey söyleyeyim mi? Yani hava soğumaları direkt basılır mı ya? Resmen adam dedi ki havadan saldırı yemeyeyim ama havadan saldırı ordumuz var. Düşünüyorum, düşünüyorum. Dalacağım ben. Vallahi dalacağım. Dur. Şöyle yolla. Bunu yolla. Şuradan bir şunu at. Bir şunu at. Orduyu bas abi şöyle. Şuradan orduyu bas. Bir öfke büyüsü buraya. Bir öfke büyüsü de şuraya. Şuraya bir dondurma. Güzel. Gayet güzel. Al abi orayı da. Süpersin. Şunun biraz sesini kısmak istiyorum. Tamam bakalım. Abi sanki köyü üçledik gibi geldi. Sanki. Ama çok emin değilim hala. Şuraya bir nereye dondurmayı alsak abi. Düşün adamı üçleyemiyoruz burada. Köy binası 13 3 diyoruz. Ama tabii 13 demeye bin şahit. 13 değil bile. Şuraya çak abi dondurmayı ya. Çok önemli değil. Şuraya dondurmayı attık. Al orayı da tertemiz 33 kupa. Yani biraz kupa çıksak iyi olur. Al abi gayet güzel. İyi ganimet aldık, onu da belirteyim. Bayağı iyi ganimet aldık. Temizle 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 temizle. Al abi orayı da hop. 10 numara 5 yıldız, tamam. Hemen evimize geri dönelim. Bak abi 600 bin tertemiz. Gerçekten tertemiz ganimet aldık. Onu da belirteyim. Şuradan hızlandırma yapsam mı? Ejder ordusu mu bassam? Çok şey kaldım böyle. İkilemde kaldım ama elektro basacağım sanki. Elektro. Abi elektroyu bas. Devam edelim. Devam ki yapalım abi elektro üzerinden. Şuradan 3 tanesini bastık. Şuradan bir tane daha basalım. Şuradan en azından hepsini basmış oluruz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha bas. Abi 20 dakika ne ya? Şuradan bunu bas. Tamamdır. Şunu da bitirelim. Gayet güzel. 20 dakika sonra bunlar bitmiş olacak. Büyük ihtimalle yarına kadar arkadaşlar bunlar bir 4-5 seviyeye kadar yükselmiş olur. Bunun bilgisini vereyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.